Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nihat. Bugün sizlerle Gameplay 1 ile karşınızdayım beyler. İlk sesli gameplay'imi yapıyorum, inşallah beğenirsiniz. Şimdi bakalım biraz oynatalım. Lobby'de bir arkadaşımız Ömer'e selam söyledi. Buradan Ömer'e selamlar olsun. İnşallah videoyu izler. Yavuz kampında video çekiyorum arkadaşlar. Yavuz kampını gerçekten sevdim. Herkes burada seri atıyorlar. Çok bozma olmuyor yani. Arada 2-3 ile çıkıyor ama onları da görmeyeceksin arkadaşlar. Yani her yerde var. Burada da illaki çıkacaktır yani. Burada gameplay Can abim var. Can abimin kampı resmen. Hep onun hayranları. Ama burada sanırım Can abim Nike diye bir oda var sanırım orada büyük bir ihtimalle. Hani bir gameplay çekeyim dedim, sağ olsun direkt oda doldu. İnşallah beğenip paylaşırsınız arkadaşlar bu videoyu. Yani beğenip paylaşırsınız. Çok mutlu olurum. Arkadan da arkadaş bizi vurdu. Sevgili Soyun 2. Tüm buradan ekranı açayım. Herkese selam arkadaşlar. İsimleri okuyayım. Bay Urahara 58, TC Türkiye, Pro Cord on My, MXM 68 38, Z Soyun 2, X Joan Must, Ahmet Sen, Da N. Hepinize selam arkadaşlar. Bu yıl sonu kapatırım ben ilk videoyu. İlk videom, sıkmayayım size. Zaten çok fazla arkadaş aldı bize. Arkadaşlar ileride tabi daha çok konuklu falan video gelecek. Daha ilk videom olduğu için. Şimdi yani şey yapmayın. <laughs> İnşallah gerçekten yani beğenirsiniz. Ne diyeceğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Hani öyle. Şimdi ilk videom ya. Çok fazla bir şey bilmiyorum. İnşallah. Çok sağlam vurdum ha. Bak bak nasıl bomba atıyor. FPS düşüyor ya. Çok fazla düşmüyor, etki ediyor. Diyelim ve şöyle tünele sızalım. Bir arkadaş kulede sanırım. Evet, biri kulede. Aa, ölme ölme ölme. Oh, son mermiyle vurduk arkadaşı da. Aha. Şu arkadaşımız da arkadan. <laughs> Kusura bakma, götünden götünden vurduk ama. 21 can barut alabileceğiz mi? Alamadık. 7'ye 3. İyi bırak yine ya. Arkadaşlar her gün video atmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse tabi. Allah işe karışmazsa her gün yeni yeni videolar gelecek.
Kaçayım ben. Arkadaşlar HK ile taradığım için size çok ses gelebilir şimdiden. Kusura bakmayın diyeyim. Cıvıtma da oynayak falan arka alttan. Şey yapalım, alttan bilgilendireyim arkadaşlar yine el sonu video için. Şöyle arkadaş alalım derken yine MX mi, yine MX mi? Kaşar albay olduk. <laughs> Yıldız adım adım. <laughs> Yıldız adım adım gidiyoruz bakalım inşallah. Arkadaşlar HK ile çok fazla taramamaya çalışıyorum. Çünkü size çok ses gelecek. Arkada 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 şu alayım. Şunu da alamadım. Oh bari şu adamı aldık. Şu an mustu aldık. Tek önemli. Haklı yani adam tek oynuyor. Biz de sonuncu hariç oynuyoruz yine. Yine oynuyoruz da zorluyorlar ya bayağı. İyiler yine karşı takımdakiler de. Joker öl. Dur dur. VX1 alacağım. Dur. VX1 aldım. Envanterde kaldı ya. Ben sniper vs atıyordum. VX1 severim yani, iyi. İyi bir silah. Sekmeme oranı çok iyi. Sekme neredeyse hiç. Full body gitti ya. <laughs> 3 kişi aldık, ikisi body. Gidelim. Ha, gittik. Öldük ya. 33-28. Arkadaşlar ilk videoyu kısa tutmak istiyorum. Gerçekten yani sizi sıkmamak için. SL ile mi oynasak? Veya da biraz da SL ile oynayalım. SL ile de oynayamıyoruz. Oo Ahmet sen daha en SL ile sağlam çaktı. Kaçayım ben, öleceğim yoksa. Oyuna odaklandığım için çok fazla konuşamıyorum arkadaşlar ve o kazandık. Gameplay'imizin burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi herkese selamlar, iyi günler.